Sonra Hazreti Ömer'in gerekçesine dedi ki farz olma tehlikesi kalktı. Çünkü orada sebebi beyan edilmiş. Farz olacak tehlikesi var. E şimdi böyle bir şey hadis-i şerifte kan bulaştırma tehlikeniz var. Onun için kılmayın derse bu da de ki pet çıktı, bu kalktı değil desin. Ama şimdi böyle bir şey hiçbir hadiste yok. bin dört yüz senedir bu tatbikat var. Ondan sonra tampon gibi bazı şeyler var zaten. Kadın efendim doğumdan sonra geziyor, kalkıyor, oturuyor her tarafta. Ne alakası var? Kadınları bu kadar sanki eskiden kadınlar şeymiş, ilkelmiş. Annelerimiz, sahabe kadınları falan hiç temizlik memizlik bilmiyormuş, cami bulaşıyormuş. Bir şeyi derken kırk yeri bulaştırıyor. Haberi de yok ya. Yani sen ne demek istiyorsun? Mesela o şey bir erkek iki kadın şahitlik meselesi. Orada da mesela bazıları diyor ki şimdiki kadınlar okuma yazma biliyor, onun için bir kadın bir erkek olur orada. Ayette halbuki faracülün ve emraetani şey senet yazışmasında borç gibi olaylarda. Bir erkek iki kadın. Ya iki erkek fe illem yekûnâ raculeyni Bakara suresinin son ayetlerinden Âmene Resul'den bir önceki sayfa. İki adam yoksa feracülün ve emraetani bir erkek iki kadın. Tak buradan kadınlara hakaret. Ya alakası yok. Aslında o kadınları muhafaza islam. Neden? Çünkü mesele senet sepet işi. Mal inkarı çoktur. Borç inkarı çoktur. Kadın yalnız kaldığı zaman kadına baskı ve korkutma uygulanabilir toplumlarda. Mahalle baskısı değil. Her türlü baskı uygulanabilir. İkrar etme bu şahitliği diye. Onun için oraya iki kadın birbirine destek olsun diye iki kadın. Niye? Erkek gibi savunma yapamayabilir diye. İki kadın meselesi oraya kondu. E şimdi kalkıyor diyor ki, şimdi kadınlar okuma yazma biliyor. O halde ya kardeşim bu ayet zaten. Hadi hadis desem zayıf mayıf diyorsun. Ya bu Kur'an'ın metninde var. Sen bu Kur'an'a inanıyorsan bunu değiştiremezsin kardeşim. Bunu değiştiremezsin. Ha birilerine şirin göreyim, kadınlar beni çok sevsin diye. Hikmeti ilahiye onlardan fazla bizim cemaatimizde kadınlar, bizi çok dinleyen kadınlar var. Halbuki biz böyle işine göre konuşmuyoruz. Ama millette şöyle bir durum var. Ya ayet böyle diyorsa diyor yani. Doğru yani hoca diyor doğrusun diyor. Çünkü benim orada bir pazarlığım yok. Beni kadınlar çok dinlesin. Niye dinlesin beni kadınlar çok canım? Ben ayeti hadisin doğrusunu söylerim. Burada kadınlara da bir hakaret yok ama.
Dinleyen dinler, dinlemeyen dinlemez.
Hatta biz onu Mahmut Efendi'nin meali yazılan mealde de özellikle belirtilmiş. Kadınların bu gibi senet sepet, mahkeme şahitlik gibi olaylarda savunması tek kalmamaları için desteklenmiş. E sen bunu bu açıdan görmeyip de Ayşe anamız iki kadın lazım Ayşe anamız zamanında sanki onun aklı daha unutkan, hafızası daha bozuk da şimdikiler işte bilgisayar kullanıyor veyahut da yazıyor. Ne alakası var? Bu gerekçeleri öyle bir konuşacaksın ki biraz mantıklı olacak yani. O zamanki kadınların daha hafızası yerinde olduğu e, rivayetlerinden belli.
Diyelim. E şimdi o zamanki temizlik yok mu? İslam'da şey yok mu? Ne alakası var camiye kan bulaştırmak? O zaman evinde kılabilir derdi. Niye kılmaz, kılamazsın dedi. Camiye girme dedi. Kabe'ye tavaf yapamazsın dedi. Ayşe annemiz e, hasta olunca e, ihramlıydı. Dedi ki ihramlının yaptığı bütün vazifeleri yapar. İhrama girersin, lebbeyk dersin. Hepsini. Gayren la tatufi bil beyt. Kabe'yi tavaf edemezsin.
Edemez.
E şimdi Kabe'ye de sokuyorlar.
Ha.
Tabii Kabe'ye sokma fetvası da çıktı. Namaz kılarsa niye giremesin Kabe'ye? Milleti böyle yani günaha sokuyorlar Mekke gibi yerde ya.
O bizde mi çıktı o fetva?
Tabii bizdekilerde de var. Aynı şey o namaz kılar diyen Kabe'ye girer diyor.
Hocam şu cinler melekler çok giriyor bununla ilgili soru. Ee, melekler görünebilir mi insanlara?
Şimdi melekler zaten asıl varlıklar itibariyle nuranidirler. E, nurani dediğimiz zaman latif varlıklardır. Yani bir kütleleri yoktur.
Yoktur.
Yani bir boşlukta yer doldurmazlar. Buraya bütün melekler sığabilir. Ne gibi? Bütün ışıkları birbirine soksan o ışık o ışığı reddetmediği gibi. Ama adam olduğu zaman herkes yarım metre yer kaplar. Miadı bellidir, istihap haddi bellidir. Melekler nurani. Fakat meleklerin görünmeleri için temessül etmeleri lazımdır. Yani şekle girmeleri lazım.
Girmeleri lazım.
Fetemessele leha beşeran seviyya, Meryem suresinde Cebrail aleyhisselam Meryem'e göründü diyor. Filiz gibi bir delikanlı şeklinde.
Cinde.
Ama erkekliği olmadığı kesin. Melek olduğuna göre erkeklik dişiliği yoktur.
Yoktur.
Erkeklik dişiliği olmadığı halde delikanlı şekline girdi diyor. Meryem valide de peygamber olmadığına göre o zaman peygamber özelliğinden de çıktı bu iş.
Görünebilir.
Ne oldu?
Görünebilir.
Görünebilirliği çıktı.
Demek ki insanlara görünebilir.
Bu Kur'an'la bir delil. Buhari hadisinden bir delil de Bakara suresi okurken sahabeden bir zat e, atını bağladığı yerde at huysuzluk ediyor falan. O da Bakara çok uzun yani. Bir saat iki saatte namazda kıraat edecek onu. Onlar tertil üzere okurlardı, yavaş okurlardı en azından. O arada atın huysuzlanmasından diyor. Hemen diyor e, namazı bozdum diyor. Ata bir şey, akrep mi yılan mı yaklaştı falan. Baktım diyor, e, şimdi ufa mufa diyorlar işte. Bunlar da ne gördükleri bellidir. İşte bir şey görüyorlar belki, ona ufa diyor, bir şey diyor. Melek de olabilir o. E, geliyor e, bir şey, e, bulut gibi bir şeyin içinde gelmişler. Nurani var yani, böyle bir şeyler görüyor. Ampuller gibi, kandiller gibi şeyler görüyor. At ondan huysuzlanıyor. Onun yaklaşmasından huysuzlanıyor. Bu zat da hemen e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatta olduğu için her müşkil ona soruluyor. Sorunca Buhari'de geçiyor bu. Buyuruyor ki tilkel melaike, onlar meleklerdi, denet lisavtike, denet li kıraatike suretel Bekara. Bekara suresini okuduğun için sesli okuyor. Gece namazlarında teheccüd kılarken tek de kılsan sesli okuyabilirsin.
Hadiste diyor İzen kâme ahadukum billeyl yusalli, gece namaz kılarsa fellecer bil kıraati. Sesli okuyun. Tabii komşuları rahatsız etmemek lazım veya uyuyanları rahatsız etmemek lazım ama kendi evinde ses gitmeyecek kadar fe innel melâikete ve ummârad dâr yestemi'ûne li kıraati ve yahdurûn bi salâti. Yusallûn bi salâti diyor. Çünkü evdeki sakin cinler var. Bir de melekler var. Sağında solunda var. Gece koruma meleği var. Melek dolu. Bu melekler diyor onun sesli okumasından memnun olurlar. Kıraatını dinlerler. Onunla cemaat olup uyarlar, namaz kılar. Ama tabii bu sefer adam melek geldi, cin geldi falan. Cinlenir belki. Öyle devhama girmemesi için sessiz okusun o zaman. Fark etmez ama buna dayanabilen bir bünye varsa, bizim bazı Hurşit Efendi Allah rahmet eylesin vardı. Çok sağ, sağlam bir itikatlı Sofu Süleyman Efendi'nin adamlarından eskiden. Sonra bizim Mahmut Efendi Hazretleri gelmişti. O öyle ey Allah'ın melekleri saf saf olun uyun bana falan böyle cezbeli bir adamdı. Ağlaya ağlaya kılardı yani aşık bir adam. Yani bu hareketi ben yapamam tabii. Şimdi bu hadisi bilirdi ama o hadisin etkisinde kalarak bunu yapardı. O da Efendimiz de buyuruyor ki melekler sana yanaştı. Bekara Suresi okuduğun için sesini dinlemeye geldiler. E, hatta diyor ki devam etseydin diğer insanlar da görebileceklerdi yanına gelenler olursa. Onlar kaçmayacaklardı. Fakat e, sen kesince onlar da kayboldu diyor. Buradan da anlaşılıyor ki o sahabeye göründüler. E, daha başka sahabe, Evliyaullah'tan da. Mesela hadis-i şerifte diyor ki kapı, birisi sizden bir şey istediği zaman yani onu reddetmeyin, boş çevirmeyin. Hatta diyor atın üstünde gelse de verin. Adam şimdi jipten iner bir, bir haçlık isterse sen de onu kovalama. Niye? Olur ki çaldırdı o anda. Benzinli gidecek benzini yok.
Ya da belki kahya, otopark kahyası.
Peki hayasıdır diye. <laughs> Tabii şimdi sizin o veçiniz ayrı bir şey. Dolayısıyla e, hadiste diyor ki e, çünkü sizden diyor insan da olmayan, e, cin de olmayan varlıklar da bir şey isteyebilir. Yani bir imtihan şeyinde derler Hızır meselesi falan. Yani bir melek gelmiş olabilir. O bir imtihandır. Başka hadis-i şerifler de var sahih hadislerde.
Hocam şimdi siz böyle, şimdi siz böyle diyorsunuz.
Meleklerin insanları imtihan ettiği.
Siz böyle dediğiniz için ben karşıma gelip benden yolda para isteyen tinerciye, bitliye, herkese para veriyorum. Ya melekse diye
Bizim bizim Efendi Hazretleri'nin şöyle bir sözü var. Şüphelenirsen az ver, şüphelenmezsen çok ver.
çok ver.
<laughs> Yalnız bir Hacı Bilal Efendi vardı, Allah rahmet etsin. Hadi gel bakalım. Adam da şimdi bir bahane uyduracak, diyor ki Adapazarı'ndaydı o. İstanbul'a gideceğim param yok. O meşhurdur otobüs param yok meselesi. O da gel o zaman kara götürüyor. Yani bizim efendi ona derdi ya Bilal Efendi adam bir bahane bulmuş işte sen de ne kara götürüyorsun adamı ya derdi.
İdare et.
Ver bir kuruş derdi adam. Yok daha masraf. Kendi de kalkıyor. O vakti geçiyor. Yani adamın yalancılığını ispat etmeye. Bu biz mesul değiliz bundan.
Evet, tabii.
Yani ama bize ne adamın adamın şeyinden ya.
Herkesin yalanı kendi boynuna.
Allah Allah.
Peki hocam bir de bu cinlerle ilgili çok e, soru geliyor. Cinler nedir? İnsan mıdır, değil midir?
Olur mu insan canım, ayrı bir var.
Nedir cin?
Cin e, nasıl ki biz topraktan yaratılmayız, onlar da ateşin a, dumansız yerinden ham maddesi o ama. Kendi ateş değil. O zaman adam diyor ki cinler zaten ateşten, ateşte nasıl yanacak?
Adam da almış saksıyı vurmuş kafasına, demiş ki bu da topraktan ama senin kafanı yardı demiş. <laughs> Ondan sonra.
Cinin kafasını mı yarmış?
Yok yok. Şimdi adam diyor ki şeytanlar, cinler ateşten.
Ha.
Kâne minel cinni, şeytan cinden. E, cin de ateşten. Şimdi bu uydurma dini, İslam'ı rezil, insanları rezil etmek için efendim Allah varsa niye göremiyorum? Görmediğine inanmam. Ondan sonra efendim şeytan ateşten, ateşte nasıl yanacak? Böyle e, birkaç soru sormuş. Adam da kalkmış almış saksıyı, kerpiçten saksıyı vurmuş kafasına. Ne alaka, ayağa kalkmış falan. Ya demiş kardeşim başını ağrıyor mu? Ağrıyor. Ağrıyorsa demiş göster. İnanmıyorum ağrıdığına, ben de keyfime vururum. Ağrımıyor ki. E, ağrıyor, göster, gösteremiyor. Ondan sonra demiş ki şey, bu da demiş topraktan, sen de topraktan kafanı kırdı demiş yani.
Topraktansın.
<laughs> o, o bakımdan e, yani o onun ham maddesi. Şimdi biz topraktanız diye biz, bizi toprağa atsan mahsul bitmez yani. O, şimdi toprak ayrı bir şey. O bizim anasır erba dediğimiz su, hava, toprak, ateş. İnsanda su eksildi mi ölüyor. Toprak yani bitkilerden gıda diyelim ona. O gıdaya döndü şimdi. Topraktan gelen gıda, mahsullerden gelen gıda. Ateş dediğin hararet bir derece var. Dondu mu zaten adam öldü mü donuyor. Yani şimdi